Akarcalı Mahallesi'ne o kadar muazzam şeyler yapılıyor ki ben şahsım olarak, bırakın muhtar olmayı, bir vatandaş olarak Adana Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Zeydan Karalar'la gurur duyuyorum. Hemşerisi olmakla, onun idare ettiği Adana'da olmakla ben Akarca Mahallesi adına çok teşekkür ediyorum Sayın Başkanım.
Feda olsun. Evet, yıllarca 30 yıl, 40 yıl, 50 yıl yapılmayı bekleyen yolları yapıyoruz. Büyük bir gururla da izliyorum ki yeni aldığımız iş makineleri kamyonlarla, sindirlerle yapıyoruz. Bunları almasaydık, bu kadar iş makinesi almasaydık şu anda Adana Büyükşehir Belediyesi ASKİ ile birlikte sadece aldığımız makinelerden dolayı 50 milyon daha fazla kira ödeyecekti ayda. Bu da yılda 600 milyon eder. Bu da çok önemli rakam. O tasarruf ettiğimiz rakamı da işte böyle hizmete harcıyoruz.
Biz çok teşekkür ediyoruz Sayın Başkanım. Hem kanalizasyonlar hem yollar konusunda biz sizinle gurur duyuyoruz başkanım.